Efendim şu anda Konya Seydişehir'deyiz. Yüksel Tarım'a konuk oluyoruz. Yanımda da buranın sahibi Abit Bey var ve tarlanızı, çileklerinizi tanıyalım.
Tanıyalım. Ee, Konya Seydişehir, e, Boyalı Köyü ya da Boyalı Mahallesi artık yeni ismiyle.
Hı hı. Evet.
E, burada ilk çilek yapan üreticilerden bir tanesiyim. E, iklimi sevdi.
Hı hı.
Çeşitlerimiz de çok uyum gösterdi buralarda. E, güzel bir üretim alıyoruz. Yani verim olarak da güzel. Yıldan yıla değişse de yağışlar ya da iklim biraz e, etkilese de yine de şu anda e, verim olarak iyi bir verim alıyoruz.
Evet. Nerelere gönderiyorsunuz peki çileklerimizi?
Evet. Ankara, Antalya sanayilik olarak e, meyve işleme sanayisi bölgelerine gönderiyoruz.
Hı hı.
Yakın bölgede ya da Konya'da pazarcılarımız gelip buradan alıyorlar.
Hı hı.
Bu şekilde yani çok çeşitli yerlere gidiyor.
Evet.
İstanbul'a gidiyor.
Çok güzel. Sadece çilek mi üretiyorsunuz?
Gönder çok yere gidiyoruz. Bende çilek var, böğürtlen var. Az miktarda kapya biber ektim.
Evet.
Böyle sembolik olarak söyleyebilirim.
Güzel.
Ee, en büyük uğraşım çilek üzerine.
Çok güzel.
Ee, şu anda güzel.
Ne kadar bir metrekare var şurada burada şu an çilek?
Benim kendime ait şu anda uğraşım yirmi beş dekar.
yirmi. Hı hı.
Yeni ektiğimiz yerler var. Onlar şu anda üretimde değil. Daha büyüme aşamasındalar.
Evet.
on dekar ilave var. Tabii bunların belli bir ömrü var. Biz üç yıl ömür biçtik bunlara.
Hı.
üçüncü yıldan sonra mes-, e, onları kaldırıyoruz. Öyle söyleyeyim.
Evet.
Yani mesela burada gördüğünüz çilekler önümüzdeki yıla olmayacak. Başka bölgenin, yani başka tarladan üretim almaya başlayacağız. O şekilde yapıyoruz.
Özel mi seçiyorsunuz peki bu, bu çilekleri? Özellikle bu cins çilek mi seçiyorsunuz?
Şöyle, e, çileklerin gün çeşidi var. Yani mesela nötr gün buradakiler.
Ha.
E, kısa gün çeşidi Antalya bölgesinde yetişir. Bu bölgede yetişmez. O yüzden buraya en uyum sağlayan, verimi maksimum olabilen, lezzetli, aroması güzel olan, e, çeşitleri seçiyoruz yani.
Evet, evet. Aynen. Yani tabii toprağa ve iklime de uygun olması gerekiyor. Sizin için bu nötr olan size uygun.
Evet. Nötr olan bizim bu bölgeye çok uyum sağladı. Başka çeşitler de var.
Evet.
Ama biz daha çok bunu tercih ettik. Albion cinsi çeşitimiz var.
Evet.
Onu ektik. Onunla üretim yapıyoruz.
Harikasınız. Çok teşekkür ederim bizi misafir ettiğiniz için.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ediyorum. Siz de geldiğiniz için hoş geldiniz tekrar diyelim.
Sağ olun efendim. Yolunuz açık olsun.